Evet dostlarım, güne Rift'le başladık. Dün Rift'e girememiştik. İkisini birlikte yapacağız. Bir aksilik çıkmazsa. Bakalım halledebilirsek de bunlar çok yanlış ekiple girmişiz ya. Bunlar, bunlarla bu şey olmaz. Adamlar nerede şey yapıyorlar ya. Neyse şunlarla biraz kasalım. Bakalım artık duruma göre şey yapacağız. Çıkar gireriz. Dün de girdik. Ya dün giremedim daha doğrusu. Bugün gireceğim. Bugün ikisine birlikte girerim. İkisini de gösteririm. Diğerine de girdiğimde açarım. Şimdi Rift'e gireceğiz. İkinci Rift'e. Bunu da bitireyim. İnşallah şey yaparsak bakayım kaç tane kasmamız lazım. yüz yirmi dokuz, yüz otuz bir tane kasmamız lazım. İnşallah kasabilirsek bugün de kutumuzu alırız. Kasamazsak yapacak bir şey yok. Evet dostlar, ikinci riftimizden de çıktık. Bir şey kasamadık burada. altmış tane, altmış bir tane falan kastık. Şimdi hızlı şekilde Piri'ye geçeyim. F T'ye gireyim. Gerçi F T'ye bundan da girsem olur da. Neyse itemleri almam lazım. Ya da şurada ezik itemler vardı ya. Onlarla olmadı, F T'ye gireyim Piri ile. F T'de tek yiyoruz ya. Şundan F T'ye girek. Gerçi yine aktarmam lazım ondan ona. Ben yine Piri'ye hemen geçeyim, itemleri aktarayım. Ondan sonra bundan zaten J R'ye gireriz. Hızlı hızlı yapalım şimdi. Dostlar F T'ye giremedik. Şimdi şeye geldim. J R'ye gireceğim. J R'yi deneyelim. Şansımızı deneyelim. Girelim bakalım ne olacak ne bitecek. Ondan sonra da Drakileri yaparız. Drakilerde eğer bir şey düşerse, item falan düşerse duruma göre farma geçeriz. Düşmezse de yine farma geçeceğiz. Takılacağız işte. Şu J R'yi kazanırsak güzel olur. Kazanamazsak yani daha fazla farm atmamız gerekecek. İnşallah kazanırız. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. Güzel bir parti gelirse Başarırız herhalde ya. Kazanırız galiba, öyle tahmin ediyorum. Dostlar J R'ye geldik şimdi. J R'ye girdik. Güzel, partimiz iyi gibi. Dakika otuz buraya kadar geldik. Yani bence bir sıkıntı yok gibi. Ama bakacağız artık. Şurayı da seri seri kesersek devaya geçeriz. İnşallah keseriz devayı. Bir şeyler olur galiba. Şimdi ben şurayı hızlı hızlı keseyim. Artık sona doğru şeye doğru kaydı açarım. Ya devayı keserken ya da P K'ya falan kalırsak kaydı açayım ben. Evet dostlarım. Devaya geldik. Kesiyoruz. Dakika yirmi yedi buçuk. Şimdilik gelen giden yok. Büyük ihtimal birazdan gelirler. Gelmezlerse de artık inşallah bunu kazanırız. Bakalım. Şöyle seri seri keselim. P K'ya kalırsak ben yine kaydı açarım. Dostlar P K'ya kaldık. Şimdi bir tür kestik gibi piri falan geri gittiler. Bakalım gelirlerse yine oynayacağız. O arada ben kaydı açarım. Şimdilik şöyle bekliyoruz. Gelirlerse kayıtları açalım. Evet arkadaşlar on üç, on üç, on dört devam ediyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Allah güzel P K dönüyor da biraz şey ya, sıkıntılı, bizim adamlar çabuk ölüyor. Bizde şey de yok. Ee, nedir onun ismi? Ona bir tane okçular patlayın seksenleri gitsin ya. Vallahi billahi ya. Şu piriyi biz niye kesemiyoruz arkada? Adamlar bizim okçuları delik deşik ediyor arkada ya. Bak bak bak. Burada biri var ama iki kişiler ha. Vallahi billahi ya, adamlar bizim pirileri mirileri şeyleri iki dakikada kesiyor. Buna buradan kaçırdık gene. Aa, kör oldum. La gel buraya, ölme. on beş on dört öndeyiz. Şimdi onlar gelecekler. Ha şöyle şeye devam edelim. Şunu silek. Şunu basak. La durun la durun la.
Bak kalkanımızı takalım. Bak biri bak biri bak. Ya bunu mesela bak şu an tınk tınk tınk. Ulan ben küplendim. Vay senin adamın önüne geçtik de küplendik ya. Ölmeyin la, ölmeyin la. Rosotta mosotta. Ha kesin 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 kesin. Aferin gençler. Abi kılıcımızı takalım şimdi. Abi bunu kim var burada, kim var burada, kim var burada, kim var? Yakında yakında yakında. O da gitti. Arkamda önde. Lloyd'u moydu. Abi bunu da kesersek. Astik ya. Kal altı. Neyse dört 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 sıfır öndeyiz. on sekiz on dört. Güzel. Güzel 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 güzel. Abi kalkanımızı takalım ha. Bunu da artı beş yapmışız ha. Kabe'de hacılar hu der Allah. Yer gök ini mini miniler Allah. Geliyorlar gene. Şurada bir artı dokuz Iron Impey'imiz olsa, şu setimiz dizili olsa, yani atlasam aralarına, kafalarına kafalarına vursam. Ama patlayın hemen. Dur bakalım bunlar nereye? Lan gene ben bak bak bak. Allah Allah, çok fazla kit yiyorum ya. Gitme gitme gel. Gel gitme gel. Hop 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 hop. Gitme gel gitme gel. Öndeyiz gel. Bırak onlar gelsin. Abi kim geldi? Zınk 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 kes kes kes. Hoppala sıçtı pantollara. Vur. Vur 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 vur. Panika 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 panika. Panika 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 panika. Bir tane de hilbaza. Panika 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 panika. Düştü el düştü el düştü. Ananı sikeyim çektim agi. Abuna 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 abuna. Hoppala o da gitti oradan. Yansın geceler, pelinsu heceler. Kaç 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 kaç. Eee yirmi on dört öne geçtik. Ulan iyi lan, iki tane silver alırız buradan. Zalimler. Avlu uzaktan uzaktan ok atın. Gitme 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 gitme. Sakın sakın. Ha, aferin aferin. Hadi. Vurun öyle işte. Yanaşmasınlar bu tarafa. Çiv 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 çiv. Abi göte bak, abi göte bak. Abi göte bak. Sen ne geziyorsun bunların içinde? He? He? Göt müsün sen? Abuna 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 arkandayım arkandayım. Vurun la vurun la. Nasıl bulamadık lan, kaçtı. Ulan bizim piriler kesecekler. Abi sicil lan gene ben kit yedim ya. Allah belasını versin.
Burada kime vuruyoruz? Arkandayım, arkandayım, arkandayım. O gitti. Abuna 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 abuna. Zınk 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 zınk. Vur vur vur, düştü düştü. Aa, yansın. O da düştü. Vur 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 vur. Arkandayım da düştü. Vur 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 vur. Vansli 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 vansli. Kaç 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 kaç. Eee, kalaldılar. Tek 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 tek. Kim var orada hani? Eğer sekiz dakika var. sekiz sayı öndeyiz. Evet dostlar, indiler gene, geliyorlar şimdi. Taka taka tak taka tak taka taka tak taka. Onu nasıl şey yapak amına? Ha bunu ha bunu ver işte, ha bunu tekleyek ha orada. Kaçtı ibne. Onu değil abi, öbür piri ver, öbür piri. Zınk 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 zınk. Ha bunu ha bunu ha bunu ha bunu. Ha buna vur gelmesin de, ha buna vur işte. Vur düştü vur düştü vur. Ananı. Heh. Hani düştü bak. Dön abi okçuya, abi okçuya dön. Okçuya, ha, o da düştü. Gel bu tarafa. Gel, kime verdin? Ver birine. Kal aldı gittiler. Hoppala yarim yaz geldi. Çarşıya kiraz geldi. O zaman tek tek. Ulan ne olur yani oynasaydınız, oturup kalkaydınız bir tane. Zalimler. Bu piri çok şey ya. Hersli Magi'ye kızmış. Magi'ye sinirlenmiş piri.
Neyse dur bakayım, gene gelirlerse açarım. Evet dostlar, J R'den çıktık. İyi, iki silver gem, bir tane de black gem'imiz var. Güzel. Şimdi e, şeye geçiyoruz. Drakilere geçelim. Hızlı hızlı drakileri yapalım. Drakilerin sonunda bakalım ne düşmüş ne bitmiş. Ara ara kayda gireriz. Bugün güzel gibi ya. B D V'yi kazanamadık. F T giremedik ama onların şeyini şuradan bir ufak kapattık gibi. Drakilerde de bir şey atarsa güzel olur. Atamazsa, atmazsa yapacak bir şey yok. Farma geçeriz. Hızlı hızlı farm atarız. Ben şimdi geçeyim drakileri yapayım. Ondan sonra duruma bakarız. Ne oldu ne bitti. Evet dostlar, Warrior'un ikinci hakkında B B'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan da göstereyim. Görünüyor buradan zaten. Vallahi güzel. Bugün iyi ilerliyoruz. İnşallah devamı gelir. Daha Piri'ye gireceğiz. Pirimizin de drakileri var. Bunları da yaparız. Ondan sonra duruma göre bakarız. Dostlarım, son draki hakkımızda varıyorum. Bir V B daha aldık. Vallahi bugün iyi gidiyoruz ha. Maşallah subhanallah, nazar değmesin. Devam edelim. Daha birkaç tane daha oda var. Oralarda da şansımızı deneyelim. Ha, şurada zaten görünüyor. Altta da göreceğiniz üzere. Belki bir V B daha alırız. Ne olur ne olmaz. Dostlarım, Warrior'un drakileri iki V B ile tamamladık. Şimdi hızlı hızlı şeye geçelim, Piri'ye. Bir de onun drakileri yapalım. Belki bir iki draki de ona gelir, şansımızı deneyelim. Ben şimdi hızlı hızlı geçeyim, Piri'ye gireyim. Bakalım. Belki bir iki V B de oradan alırız. Şansımızı deneyelim, itemleri aktaralım. V B ile Piri ile drakileri yaparken kayda girerim ben yine. Evet, şimdi geldik Piri'nin drakilerine girelim. Seriden bunları da yapalım. Bakalım şansımız devam edecekmiş. Bankadan bir D C flash alalım. Gelelim seri seri bunları yapalım. Bir şey düşerse kaydı açarım. Evet dostlarım, bugün Draki muslukları açılmış. Üçüncü V B'mizi aldık. Piri'nin ikinci şeyinde Draki hakkında üçüncü V B'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Gün akıyor ya maşallah subhanallah. Devam edelim. Evet dostlarım, toplamda üç V B, bir tane bunda var, iki tane de öbüründe var. üç V B aldık. Şuradan görevleri teslim edelim.
İyi, çok iyiyiz bugün. Şimdi devam edelim. Dostlarım, şimdi F ikiye geldim. Biri şu kalkanı dokuz yüz doksan dokuza on eme koymuş. Şunu şuradan çekeyim. Elimizde bir tane kalkan olsun. Kalkanımız yok çünkü. Bunun şeyine defans yüz elli bir. Bununkine ne bu şeyime de veriyor herhalde. H P falan da veriyor. yüz seksen beşmiş. Şurada bir artı basalım şunu. Herhalde üçe atarken yanmaz, öyle tahmin ediyorum. B D V'lerde falan öyle kolay ölmeyiz. Lan para yokmuş üstümüzde ya. Neyse ben şunu hemen artı üçe basayım. Ondan sonra F bire geçeyim. Biraz farmlayalım. Takılalım öyle sağda solda. B D V'ye kadar. B D V'ye girince yine kaydımızı açarız. Duruma göre kazanırsak kaybedersek. Bakalım ne olacak. Ben şimdi şunu hemen seriden artıyı basayım. F bire geçeyim. F birde kayda girerim gene. Arkadaşlar bankadan bir on M aldım. Şimdi bir tane H P set yapacağım. Öyle düşünüyorum. Şuradan ucuzlardan artı yedilerden toplayayım. Bakayım nerede var nerede yok. Böyle toplayayım. Ee, şey yaptığımda bir de bir böyle dört beş tane şey basarım. Artı sekize atmaya çalışırım. Bir de onu denerim. Buradan bulabilirsem ucuzundan artı yedi fabriklerden bulalım. Alalım. Ondan sonra artı sekize atarken kayda gireriz gene. Evet saygıdeğer dostlarım. Şimdi geldik buraya. Evet, şunları burayı kapatalım. Şu karşıya kartoplara doğru gidelim. iki, dört, altı, sekiz tane. sekiz tane şeyimiz var. Kağıdımız var. Yerimize şuraya geçelim. Yerimiz diye bir şey yok ya da şu geyiklerin olduğu yere geçeyim. Geyiklerle beraber ee, şöyle duralım. Geyikleri seyrederiz buradan. Şimdi şöyle artı sekize atalım bunları yavaş yavaş. Bakalım geçecek mi geçmeyecek mi? Birini yaktık.
İkinciyi deneyelim. İki de yandı. Bir tane de donluk atalım. Şu yanına bırakalım. H P setimizi yaptık. Üç de yandı. Bir tane de şu ortada atayım. Bir tane verirsin ya herhalde. Dört de yandı. Şu tarafta atak. E bir tane verirse güzel olur. Vermezse canımız sağ olsun. Şurada atalım bir tane de. O da yandı. E bir tane de şurada atak. E P S'te undi bastığımız zaman arkadaşlar beş bin üç yüz canımız oluyor. Herhalde yandı. Bu da yanacak. Öyle tahmin ediyorum. Ha, şunu da şuraya koyayım. Bastım. Ha, bozdum. Devam edelim. beş bin üç yüz canımız oluyor. Güzel can. Vallahi olur yani. Bakalım. Oo, geçmiş. Çok güzel bak. Sonuncusu geçti. Yani şunları harcadığımız parayla hepsini çıkarmış durumdayız şu anda. yirmi M de bu ediyor. Şurada hemen bakalım. Fabrik buy diyelim. Ha, en yüksek alan yirmi iki yüzü alıyor. Müfit. seksen sekiz beş yüz doksan yedi. sekiz yüz sekiz beş yüz doksan yedi. Gelelim babacım. Ha, şuralarda Müfit diye birini bulmamız lazım. Ha, şurada mısın? Buradasın. Kaça alıyorsun? S T R basılı olmayanı. Ha, şurada yirmi iki yüz. Hemen atalım babacım şuraya. Tertemiz güzel para. Bak hepsinin parası çıktı. Allah, günde şöyle iki üç tane atsak yirmi M de buradan geldi. Allah güzel. Ya bak, yani demek ki para yirmi iki, iki. Tamamdır. Aynı yerdeyiz. Başladığımız yerdeyiz. Paramızda eksilme falan yok. Kalkan aldık. Ondan sonra F P set yaptık. Güzel. Şimdi geçelim F bire, biraz farmlayalım. Şimdi oyuna girdik. B D V'ye girdik. Bekleyin. Bekleyin. Sakin. Sakin. Buradan bir artı acı atalım. Bir tane de buna. Bir tane de buna. Öbürü nerede? Bamba. Bambamız nerede? Bekle.
Evet. Hadi bakalım. Evet dostlar, B D V'yi kaybettik. Gecenin son B D V'si. Valla girmiş bulunduk işte. Yapacak bir şey yok. Günü burada sonlandıralım. Şimdi kar zarar durumuna geçelim. Bakalım ne kasmışız, ne kadar kasmışız. Hesabını yapalım. Günü sonlandıralım. Evet dostlarım, farmı bitirdik. Yani etkinliklere girdik, çıktık, bilmem ne falan fistan. Son B D V'ye de girdik. Bugünü de burada bitirdik. Bir tane fabrik bastık. yirmi M onu sattık. Bir de işte J R'den gelen şeylerimiz var. V B'lerimiz var üç tane. Yani toplamda bir yetmiş beş M'lik bir farmımız var burada. Bir tane kalkanımız var. Bir tane de yedi set H P set yaptık. Şimdi ben geçeyim pazara. Şu V B'leri M B'leri satayım. Bir warrior Ernik görmüştüm. Adamla bir pazarlık edeyim bakayım alabileceğiz mi alamayacağız mı? Artı sıfır warrior Ernik. Alırsak güzel olur. Alamazsak da bakarız, duruma göre bir değerlendirme yaparız. Videomu beğendiyseniz yani alt tarafta bulunan beğeni butonuna basıp eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.